Merhaba arkadaşlar, bizim bugün dersimiz sosyalden olacak. Yardımlaşma ve dayanışma önemi. Haydi başlayalım. Yardımlaşma ve dayanışma ne demektir? Toplumu birbirine sıkıca bağlayan, bir beraberliği artıran en önemli unsurlardan biri yardımlaşma ve dayanışmadır. Türk toplumu her dönemde bu değerlere oldukça önem vermiştir. Sadaka taşı, zimen defteri, borç defteri yani zimen defteri ve askıda ekmek bunun göstergesidir. Yani biz insanlara yardım edince sadaka taşı kullanıyoruz. Zimen defteri yani borç defteri eskilerden Osmanlı Devleti'nde öyle bir bakkalda öyle defter konuluyor. Her borç istediğinde buraya yazıyor, koyuyor. O da bakkalcı isterse onu borcunu öder. Bu borç defteri. Askıda ekmek. Mesela birisi ekmek alıyor. Onun yemek yerine onu askıda ekmeğe götürüyor ve mesela bunları isteyenlere ver. İhtiyaç olduklarında ver. Bunu ekmek bu ekmek askıda böyle. Bunun göstergesidir. İmece mesela köylerde öyle imece kullanılıyor. Kırsal kesimlerde ortak ya da kişisel işlerin el birliğiyle ve sırayla yapılmasına dayanan geleneksel yardımlaşmaya imece denir. Yani mesela bir toplum grup gibi 5-6 kişi mesela köyde bir yer bozuldu. Onlar geliyor yeri tamir ediyorlar. Bütün köyde bir grup oluyor tamirciler gibi. Veya başka bir şey, tamirciden başka bir şey. Buna imece denir. Tekalifi Milliye emirleri. Milli mücadele döneminde ordumuzun yiyecek, giyecek, cephane, ulaşım gibi ihtiyaçlarının karşılanması için halka verilen bir yükümlülüktür. Tekalifi Milliye yani milli mücadelenin döneminde kazanmak için bütün insanların her şeyi alıyordu. Ekmek, yemek, yiyecek her şeyi alıyordu kazanmak için. Ve bütün kişiler savaşmaya başladı. Bütün milli, o yüzden tekalifi milliye yani bütün eşyalarını savaş için koymak. Öyle bir şey tekalifi milliye. Not: Tekalifi milliye emirleri bize halkın yardımlaşma ve dayanışma duygusunun yükseldiğini gösterir. Yani bizim duygumuzu daha çok gösterir. O yüzden tekalifi milliye emirleri. Bugün dersimiz bitti. Görüşürüz arkadaşlar.